Bu konuyla ilgili teolojik görüşlere gelirsek, bu hep bana acı vermiştir. Beni şaşkına çeviriyor. Aslında ateist bir dilde yazmaya hiç niyetim yok. Ancak dört bir yanımızın dizayn ve mutlak iyiliğe dair kanıtlarla çevrili olduğuna dair izleri diğerlerinin görebildiği gibi doğrudan göremiyorum. Keşke görebilseydim. Dünyada çok fazla gizem var gibi. Mutlak iyi olan ve her şeye gücü yeten bir tanrının canlı tırtılların vücudundan beslenen Ichneumonidae yaban arılarını ya da fareyle oynayan bir kediyi yarattığına kendimi ikna edemiyorum. Buna inanmayan biri olarak gözün de açık bir şekilde tasarlanmasına gerek olduğunu düşünmüyorum. Öte yandan bu harika evrenin ve özellikle de insan doğasının saf kaba kuvvetin bir sonucu olduğuna inanmak zorunda olduğumuzu da düşünmüyorum. Her şeyin tasarlanmış yasaların etkisi altında olduğunu, detayların ise iyi veya kötü şans diyebileceğimiz bir sürecin sonucu olduğunu düşünmeye eğilimliyim. Bu nosyon beni tamamen tatmin ediyor değil. Tüm bu konunun insan zekası için çok derin olduğunu hissediyorum. Bir köpek de Newton'un zekası hakkında spekülasyonda bulunabilir. Bırakın herkes istediğini umsun ve istediğine inansın. Charles Darwin 22 Mayıs 1860 tarihinde Asa Gray'e attığı bir mektubunda bunları diyordu. Doğada herhangi bir tasarımın olduğu konusunda son derece şüpheciydi. Evet, kendi kendini tekrar eden yasaların olduğu kesindi. Kütle çekimi veya evrim gibi. Ancak bunların sonuçları pek de tasarlanmış gibi değildi. Nasıl olurdu da iyiliğin en üst doruğu olarak nitelendirilebilen bir güç, daha yavru tırtılların vücuduna larvalarını bırakarak onları diri diri hem de içlerinden yiyen canlıları var edebilmişti? Bu akıllı bir tasarımın eseri olabilir miydi? Bugüne kadar doğadaki ilginç parazitlerden bahsettiğimiz birkaç video çektim. Bunları kaçırdıysanız mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. O videoları izlediğinizde Darwin'in sözlerine katılmanız işten bile değil. Ancak bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Benim videolarımda verdiğim örnekler iğrenç olmayan örnekler. Size bir insanın organlarını içten dışa doğru canlı canlı yiyen ve gözünüzün içine yerleşebilen solucanları anlatsaydım ekrana muhtemelen bakamazdınız bile. Yani parazitizmin mide bulandıran ve iç burkan sonuçlarının Darwin'i şaşkına çevirmesi pek de şaşırtıcı değil. Hatta bunu doğa bir savaş alanıdır diyerek ifade etmek de mümkün.
But it does seem to me that nature is at peace.
<sighs> There is another view, that all of nature is a battlefield. Remind me where I read that.
That's very good.
Good. Shall I continue?
Please do.
Ancak Darwin'i daha da şaşkına çevirecek, belki de onu allak bullak edecek bir diğer gerçek var. Hiperparazitlik. Gelin bu baş döndürücü doğa gerçeğine bir bakış atalım.
Yavrunuz sizin için en kıymetli şeydir, öyle değil mi? Onun en iyisi, en sağlıklısı, en mutlusu olsun istersiniz. Bu size ilk etapta insani bir istek gibi gelebilir. Ancak bu arzunun kökenleri genlerimizin oldukça derinlerine kazınmıştır. Çocuklarımızın başarılı olmasını isteriz çünkü onlar bizlerin genlerinin en az %50'sini taşımaktadır. Onların başarısı doğrudan doğruya bizim başarımızdır. İnsanın karmaşık kültürel yapısı içinde çocukların başarısına duyulan bu arzular insani olarak algılansa da bunun içgüdüsel kökenleri genlerimize kazınmıştır. Çünkü yavrularının başarısına katkı sağlamayan ebeveynler, katkı sağlayan ebeveynlerin varlığında evrimsel uyum başarısı açısından zayıf kalacak ve eleneceklerdir. Çünkü yavrularını destekleyen, onlara en kaliteli genlerin aktarıldığından ve bu genlerin gelecek nesillere de aktarılacak kadar hayatta kaldığından emin olan bireyler, kendilerinin koruyucu ve kollayıcı olmasını sağlayan bu genleri de gelecek nesillere daha çok aktaracaklardır. Böylece bencillik ve yavrulara karşı vurdum duymazlık popülasyondan elenecektir. Doğaya baktığımızda gerçekten de bunu görüyoruz. Türlerin ezici çoğunluğunda öyle veya böyle yavrularını koruma, kollama, destekleme güdüsünü görüyoruz. İnsan da bundan muaf değil. Bu güdüye rastlanmayan türlerin ezici çoğunluğu ise yüzlerce, hatta binlerce yavru yaparak bu yavruların ve dolayısıyla kendi genlerinin hayatta kalma şansını arttırmayı hedefler. Yani öyle veya böyle yavrulara olan şefkat ve yakınlığımız genlerimizin daha uzaklara erişebilmesini sağlayan evrimsel bir adaptasyonun uzantısı, evrimsel açıdan dezavantajlıdır. Ancak en az iki yavru için canınızı vermeniz avantajlı olacaktır. Rivayete göre büyük evrimsel genetikçi J.B.S. Haldane'e bir barda sorduklarında 8 kuzen veya 2 kardeş için hayatını vereceğini hesaplamıştı. Çünkü ancak 8 kuzen veya 2 kardeşin genetik benzerlik miktarının toplamı kendi genomunuzun bir tamına eşittir ve evrimsel anlamda onlar için canınızı vermeniz makul olurdu. Elbette insanlar bu kadar katı bir matematikle yaşamıyorlar. Ancak doğadaki fedakarlık davranışlarının bu temel matematik etrafında şekillendiğini daha önceki bir videomda anlatmıştım. İzlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Peki kendi canınızı vermek değil de bir başkasının canını alır mıydınız yavrularınız için? Mesela yavrunuza biri saldıracak olursa muhtemelen onu durdurmak için gereken her neyse yapardınız, öyle değil mi? Buna öldürmek de dahil. Peki ortada bir saldırı yokken sırf yavrunuz daha iyi gelişecek veya imkanları iyileşecek diye bir diğer canlıyı öldürür müydünüz? Mesela bir öğretmen sizin yavrunuza daha fazla ilgi ayırabilsin diye sınıftaki diğer öğrencileri öldürür müydünüz? Muhtemelen hayır, öyle değil mi? Gerçi bunu yapacak kadar cani insanlar yok değil. Ama bu canilik algısı bizim kendi kültürümüz ve ahlaki normlarımız çerçevesinde şekillenen bir olgu. Doğa bu normlar ile şekillenmiyor ve Darwin'in belirttiği gibi bazı yaban arıları larvaları yumurtadan çıktıklarında daha rahat besin bulabilsinler diye bu yumurtalarını canlı tırtılların vücuduna bırakıyorlar.
Ve unutmayın, tırtıllar kelebeklerin yavruları. Yani yaban arıları bir diğer canlının bebeklerini kendi yavrularının iyiliği için yem olarak kullanıyor. Hem de en tiksindirici şekilde. Bu tırtıllar hiçbir şeyden habersiz kendilerini beslemeye ve büyümeye çalışırlar. Ancak kendileri cüsselenip etli dokuları arttıkça içlerinde istemeden taşıdıkları larvalar içinde ziyafet çanları çalar. Larvalar aktive olurlar ve yavaş yavaş tırtılın iç organlarını yiyerek kendilerini beslerler ve büyürler. Nihayetinde o kadar irileşirler ve tırtılın o kadar büyük bir kısmını yiyerek bitirirler ki tırtıl daha fazla dayanamaz ve ölür. Tırtılın ölümüyle birlikte larvalar da bir peçete gibi kullanıp attıkları konaklarını terk ederler ve büyüyerek gelecekteki kendi yavruları için yeni tırtıl yavruları ararlar. Bu bildiğimiz klasik parazitizm. Yani yaban arısı tüm menfaatleri kendisine saklıyor, tırtıl ise bu ilişkiden tamamen zarar görüyor. Bunu lise biyoloji derslerinden hatırlarsınız. Daha önceki videolarımda da örneklerini anlatmıştım. Belki günümüzde bu yaşanmaz ancak vahşi doğada düşünün. Yavrunuz doğduktan sonra onu büyütürken bir başka canlının yavrularını öldürüp ona yem ederdiniz, öyle değil mi? Bunu aslında günümüzde halen yapıyoruz bir bakıma. Yediğimiz hayvanların bir kısmı yavru ama biz yavrularımızı bir diğer canlının yavrularının vücuduna yerleştirip doğumları sonrası onları içten dışa eziyet ederek, acı çekerek ölmelerini ve onları yemelerini sağlamıyoruz tabii ki. Yani parazitizm doğadaki av-avcı ekolojisinin çok daha uç, çok daha vahşi bir boyutu. Öyle ki yavruların kendilerini savunmaya en ufak fırsatı kalmıyor. Çünkü vücutlarına enjekte edilmiş larvalarla birlikte büyüyorlar. Ancak doğanın acımasızlığı burada bitmiyor. Klasik parazitizmin de ötesi var. Hiperparazit olarak bilinen bir diğer parazitlik türünde yaban arıları parazitik olan diğer yaban arılarının vücutlarını hedef alıyorlar. Bu hiperparazitler öncelikle tırtılların lahana yaprakları üzerine bıraktıkları kimyasal izleri takip ediyorlar ve tırtılları buluyorlar. Ancak önlerine gelen ilk tırtıla hedef almıyorlar. Tırtılları özenle inceliyorlar. Sonrasında parazitik yaban arıları tarafından enfekte edilmiş tırtılları özellikle seçiyorlar. Larvalarını hali hazırda vücutları enfekte edilmiş bahtsız tırtılların içerisine bırakıyorlar. Ancak bu hiperparazitler larvalarını tırtılların dokusuna değil, tırtılın içindeki parazitik larvaların içine bırakıyorlar. Böylece o larvalar yumurtadan çıkıp da tırtılı yemeye başladıklarında hiperparazitin larvaları da o parazitik larvaları yemeye başlıyor. Adeta parazitception. Bunun en bilindik örneği yapay seçilim yoluyla yarattığımız ve mutfaklarımızı süsleyen lahana ve Brüksel lahanası gibi bitkiler için istenmeyen bir haşere olan Pieris rapae isimli beyaz kelebeklerde görülüyor. Bu kelebeklerin tırtılları lahana tarlalarına dadanarak hasadı mahvedebiliyor. Ancak bu ufak canlıların hayatta kalma mücadelesindeki tek dertleri tarlalarda üzerlerine boca edilen haşere ilaçları değil. Cotesia glomerata veya Cotesia rubecula türü yaban arıları bu tırtılların vücudu içine larvalarını enjekte ederler.
Ve az önce anlattığım gibi bu larvalar tırtılların canlı bedeniyle beslenerek büyürler. Ancak iş burada bitmez. Lysibia nana isimli bir hiperparazit aktif olarak enfekte edilmiş tırtılları tespit edecek biçimde tarlaları gezer. Böyle bir tırtıl tespit ettiklerinde larvalarını bu tırtılın içine enjekte edilmiş yaban arısı larvalarının içine enjekte ederler. Böylece kendi larvaları bu tırtılın bedenini yiyen parazitik larvaları yiyerek büyür. Doğa gerçek bir savaş alanı. Kimin eli kimin cebinde belli değil derler ya, aynen öyle. Elbette bu savaş alanında çok sayıda dayanışma, çok sayıda işbirliği, çok sayıda dostane ilişki bulmak mümkün. Bunlardan da ilerleyen videolarda bol bol bahsedeceğim. Ancak parazitizmin akıl almaz dünyasına yapacağınız bir yolculuk, hayatta kalma ve üreme mücadelesinin türleri ne kadar uç düzeylere ittiğini görmenizi sağlayabilir. Bu da doğaya karşı daha gerçekçi bir bakış açısı edinmenin ilk basamağı. İşte böyle. Doğayı her ne kadar cıvıldayan kuşlar ve uçuşan kelebeklerden ibaret görmek romantik bir tablo çizse de eğer ki gerçeği arayanlardansanız bu yüzeysel bakış açısının ötesine geçmeniz ve türler arası evrimsel ve ekolojik ilişkileri öğrenmeniz gerekiyor. Umuyorum bu video size doğa ile ilgili bir nebze yeni bir perspektif kazandırabilmiştir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca ekranda geçen bu isimler tüm bu videoların ve inşa ettiğimiz dijital bilim platformlarının var olabilmesinin ardındaki yegane sebep. Bizler her gün 10-15 saatimizi evrim ağacını geliştirmeye harcıyoruz ve ekranda gördüğünüz bu destekçilerimiz olmasaydı bunu yapmamız imkansız olurdu. Siz de çorbada tuzunuz olsun istiyorsanız bütçenizi zorlamayan bir düzeyde destek ile Patreon veya Kreosus destekçilerimiz arasına katılabilir, gücümüze güç katabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.